Selamlar herkese. Bugün sizlerle borsada sıkça konuşulan bir şirkete, Panelsan'a yani hisse koduyla PNLSN'ye yakından bakacağız. Şirketin son açıkladığı bilançoyu alıyoruz önümüze ve rakamların bize ne anlattığını, o sayılar ardındaki asıl hikayeyi birlikte ortaya çıkarıyoruz. Hadi başlayalım.
Şimdi aklımızdaki o büyük soru şu. Bu şirket kağıt üzerinde göründüğü kadar sağlam mı? Yani Panelsan'ın finansal sağlığı gerçekten ne durumda? İşte bu bizim bu analizdeki ana gizemimiz olacak. Gelin ipuçlarını takip edelim.
Peki yol haritamız ne olacak? Gayet basit. Şirketin en taze bilançosu. Bütün cevaplar orada saklı. Biz de bir dedektif gibi rakamların izini süreceğiz. Bakalım ilk ipucumuz neymiş?
Şimdi bir şirketi incelerken ilk bakacağınız yer, hani derler ya, kasasıdır. Yani karlılık. En temel soruyla başlıyoruz. Bu şirket para kazanıyor mu, kazanamıyor mu? Bütün hikaye aslında bu soruyla başlıyor.
Evet, her yatırımcının, her analistin baktığı ilk şey, o ilk ipucu kârdır. Hani bir şirketin karnesi olsa ilk not kesinlikle net kâr olurdu. Peki bakalım Panelsan'ın karnesindeki bu ilk not nasıl?
Ve işte karşımızda ilk somut veri. Tam 83,4 milyon lira. Evet, Panelsan yılın ilk 9 ayında kasasına net olarak 83,4 milyon TL kar yazmış. Güzel rakam değil mi? Ama durun, bir rakam tek başına pek bir şey anlatmaz.
Asıl soru, bu rakam geçen seneye göre nasıl? İşte işin sırrı burada. Bakın, geçen yılın aynı döneminde bu rakam düzeltilmiş verilere göre 88,6 milyon liraymış. Yani ne görüyoruz? Şirket sadece kâr etmiyor, kârını bir önceki yıla göre arttırıyor. İşte bu, deftere yazdığımız ilk pozitif not.
Tamam, kâr cepte. Bu güzel. Ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Bu kârı yaratmak için şirketin elinde ne var? Yani varlıkları neler? Şimdi biraz da şirketin sahip olduğu şeyleri, yani mal varlığını deşifre edelim.
Varlıklar dediğimizde aslında çok basit bir şeyden bahsediyoruz. Şirketin sahip olduğu her şey. Yani bankadaki parasından tutun, binalarına, elindeki satılmayı bekleyen ürünlere kadar bunların hepsi varlıktır.
Panelsan'ın toplam varlıklarına şöyle bir bütün olarak baktığımızda ilginç bir denge var. Neredeyse yarı yarıya bölünmüş durumda. Bir tarafta %44 ile dönen varlıklar var. Bunlar ne demek? Bir yıl içinde paraya çevrilmesi beklenen şeyler. Diğer yanda ise %56'lık payla duran varlıklar. Yani binalar, makineler gibi uzun vadeli yatırımlar. Bu denge aslında bize şirketin hem günlük işlerini çevirebildiğini hem de geleceğe yatırım yaptığını gösteriyor.
Peki, şu kısa vadeli dönem varlıkların içine biraz daha yakından bakalım mı? Neler varmış? Bakın, kasasında ve finansal yatırımlarında yaklaşık 357 milyon liralık bir nakit gücü var. Bu çok önemli. Stoklarında, yani satılmayı bekleyen ürünlerinde 426 milyon lira duruyor. Ama asıl dikkat çeken rakam şu, ticari alacakları. Yani müşterilerinden alacağı para. Tam 900 milyon liraya yakın. Bu rakam tek başına bile şirketin ne kadar büyük bir ticaret yaptığının kanıtı.
Evet, varlıkları gördük. Şirketin neleri var anladık. Ama hikayenin tamamı bu değil. Madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Borçlar. Bir şirketin gerçek gücü sadece neye sahip olduğuyla değil, kime ne borcu olduğu ve bunu nasıl yönettiğiyle ölçülür. Şimdi o tarafa bakıyoruz.
Yükümlülükler. Bu kelime gözünüzü korkutmasın. Anlamı çok basit. Şirketin borçları. Yani ödemesi gereken paralar, krediler, tedarikçilere borçlar hepsi bunun içinde. Peki Panelsan'ın bu konudaki durumu ne? Borç karnesi nasıl görünüyor?
İşte bu karşılaştırma çok kritik, adeta bir terazi gibi düşünün. Terazinin bir kefesinde şirketin alacakları var, yaklaşık 900 milyon lira. Diğer kefesinde ise mal aldığı yerlere olan ticari borçları var, o da 756 milyon lira civarında. Sonuç? Terazi alacaklardan yana ağır basıyor, hem de yaklaşık 144 milyon lira farkla. Bu ne demek? Şirket ticari operasyonlarında alacaklı konumda, bu da nakit akışı için harika bir durum.
Şimdi size belki de bu analizin en etkileyici tablosunu göstereceğim. Bakın şu iki çubuğa. Soldaki şirketin kasasındaki nakit ve benzeri varlıkları, yani 357 milyon lirayı gösteriyor. Sağdaki minik çubuk ise bankalara olan toplam finansal borcu. Sadece 128 milyon lira. Yani hesap çok basit. Şirket bugün hadi bütün borcumu kapatıyorum dese bankalara olan borcunu öder, üzerine cebinde 200 milyon liradan fazla parası kalır. İşte bu müthiş bir finansal güç ve esneklik demek.
Az önceki o güçlü tabloyu tek bir rakamla özetlemek istesek, işte o rakam bu, %3.1. Peki ne bu? Şirketin toplam varlıklarının sadece %3.1'i kadar finansal borcu var. Yani neredeyse devede kulak. Kısacası borçluluk riski diye bir şeyden bahsetmek bu şirket için pek mümkün değil.
Evet, dedektiflik oyunumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Bütün ipuçlarını topladık, kâra baktık, varlıkları inceledik, borçları deşifre ettik. Şimdi her şeyi bir araya getirme ve o büyük resme, yani nihai karara bakma zamanı.
Ve işte Panelsan'ın finansal karnesi önümüzde. Şöyle bir özet geçelim. Net kar artıyor, borç seviyesi çok düşük, nakit pozisyonu çok güçlü, öz kaynakları yani şirketin net değeri o da büyüyor. Yani karneye baktığımızda neredeyse bütün notların pek iyi olduğunu görüyoruz.
Ve son bir darbe, hani her şeyi özetleyecek o son cümle, şirket sadece 9 ayda ana işinden kazandığı parayla bankalara olan tüm finansal borcunun %147'sini, yani neredeyse 1,5 katını ödeyebilecek bir kar yaratmış. Bu cümlenin kendisi bile şirketin operasyonel verimliliğinin ve finansal sağlamlığının en net imzası aslında.
Sonuç olarak rakamlar bize bugünün resmini çok net çiziyor, Panelsan finansal olarak oldukça sağlam bir temele oturmuş durumda. Peki bundan sonra ne olacak? Asıl merak konusu da bu zaten. Şirket bu güçlü temelin üzerine gelecekte ne inşa edecek? Bu kadar nakit gücünü, bu düşük borçluluğu yeni yatırımlar için mi yoksa farklı büyüme hamleler için mi kullanacak? Biz bugün analiz ettik ama görünen o ki asıl hikaye bundan sonra başlıyor.